<laughs> Saba Hanım, Bartu aynı zamanda
<laughs> Sabah Hanım, Sabah Hanım değil ya, Sabah diyorsun. Ha, ya da sen öyle de. Ben çünkü sizle bizi konuşmayan anlaşması yapmıştım.
ben acaba az önce ünlüler camiasına ötekileştirildim mi ya? Sen öyle de.
<laughs> Hayır, hayır, tamam.
Farklı bir ötekileştirme aldım.
Hayır, yani Harika Avcı yayınımıza gelecek mi yarın peki benim telefonumu Enis'ten alıp?
%100, yani burada bildiğim tek şey Harika Avcı'nın numarasının Enis'te olduğu yani ihtimali <laughs> çok yüksek ihtimalle vardır.
Ya
Harika Avcı'ya söz hakkı doğdu arkadaşlar. Cevap hakkı doğdu. Evet, Harika Avcı yayınımızı arayarak bağlanabilir şu anda. Bilal Özbilge'ye hemen numarası...
bunu yarın Harika Avcı için kullanamayacağım.
Hanım yok, hanım yok geldi bana. Saba Hanım'la bizim kulislerimiz eskiden yan yanaydı Bartu. Show TV Digiturk binaları zamanı.
Evet.
Kendisi az önce de gördüğünüz bu yayına imza attığı günlerde bizim kulise gelip şey demişti. Onu söylemeyeyim ne dedi.
Ne demişti?
<laughs> Ama çok tatlı. Yani ne kadar zor bir yayındı gibi bir şey demişti.
Harika Avcı ne demişti? Ben magazinin Ne demişti? Ne demişti?
Gibi hatırlıyorum. Ne kadar zor bir yayın geçirdiğini söylemişti gibi hatırlıyorum. Ama ya zaten biz çoktan izlemiştik onu. Mehmet Ali'lerle kuliste büyük bir kahkaha tufanı.
Teşekkürler. Senin anılarını dinlemek için 10.000 kişi toplanmadı buraya Melikşah.
Anıların mı? Bartu, o zaman biraz da senin anılarını dinleyelim. Neler yaşadınız o Avrupa yakasının kamera arkasında neler yaşandı ve Avrupa yakası neden bitti?
Ben bugün Seren Serengil'in yaptığı açıklama, iki farklı açıklama var. Arda arda bir saatle yaptığı iki farklı açıklama var. Bilgileri alabilir miyim senden bu haberle ilgili?
Bartu, gün geçmiyor ki Seren Serengil yardımcısını dövüp ormana <laughs> attığıyla ilgili haberlere yanıt vermesin. Bu yanıtlarda tabii ki Seren Hanım'ın iddialarından yanayız biz. Kendisini haklı buluyoruz. Fakat kendisi haklı bulundukça bazı tuhaf açıklamalar yapmayı sürdürüyor. Dün gece sokağa çıkma yasağının verilmesiyle birlikte ilk olarak Seren Hanım'ın attığı story'yi görüntüleyelim dilersen.
Böyle demiş.
<laughs> Arkadaşlar, sokağa çıkma yasağı geldi. Hafta sonu için alacağınız ne varsa alın. Bartu, bunun üzerine Seren Serengil ve anime yüzü...
Bunun üzerine insanlar perişan oldular. Market önünde maskesi olmayanlar yüzlerini böyle kapattı.
Evet. Ve Seren Hanım anladığım kadarıyla birazcık şey yaptı, zor anlar yaşattı ve hemen bu hatasını düzeltmek durumunda kaldı.
Önce böyle demiş. Sokağa çıkma yasağı geldi, hafta sonu için alacağınız ne varsa alın. O kadar iyi ki ya bu.
Ve arkadaşlar Seren Hanım'ın başrolünde olduğu animenin ikinci bölümünde görüyoruz şimdi Seren Hanım'ı.
Serem Hanım. Serem Hanım.
<laughs>
Serem Hanım bir saat içinde bu arada değişmiş. Ki burnunu yaptırmış bir saat içinde.
Kaşlarını kalınlaştırmış,
Ve yüzünü düzleştirdiğini görüntülüyorum.
dudaklarını otrişleştirdiğini görüntülüyorum.
O düzleştirmiş.
Bunu da dilersen sen okur musun Bartu?
Buyurun. 48 saat top patlasa kimse sokağa çıkmasın <laughs> ki bu ani bir çıkma yasağı olduğuna göre ciddi bir önlem alma durumudur.
<laughs> Seren Hanım niye yani bu kadar kısa süreli iki story?
Bugün bir de bağıra bağıra bak. 48 saat top patlasa da kimse <laughs> sokağa çıkmasın. Bu nedir ya? Ben yani o kadar herhalde bunu ya sen ne yapıyorsun falan diye o kadar şey yaptılar ki.
Gerçekten ya. Seren Serengil'e tabii ki söz hakkı doğdu arkadaşlar.
Sonunda
Biraz da Seren Serengil'e söz hakkı doğsun da yarın Bartu'yla burada konuşsun diyeydi bu konuşmamız açıkçası.
ya Allah aşkına hayır. Benim gerçekten insanlarla konuşacak tecrübem var mı ya?
Bartu sen az önce ne yaptın öyle? Yani bayağı ağırladın sabah ya.
Saba Hanım'ı ağırladım, Cüneyt Özdemir'i ağırladım ya. Habercileri haberci gibi olduğu insanlarla ben haberci gibi ne konuşuyorum ya burada?
Bir iki anekdot araya sıkıştırmak olsun. Ben o su içmeyi şuna tepki olarak düşündümler olsun. Bartu vallahi sana helal olsun.
O şakam çok çalışmadı.
Hı?
Evet. O şakam çok çalışmadı. Neyse.
Evet, büyük bir sessizlik oldu. Derin bir sessizlik oldu. Olsun, olabilir.
Derin oldu. Neyse, Seren Serengil'in şeyine tekrar dönüyorum. 48 saat top patlasa. Nasıl Seren Serengil taklidim? Kötü değil mi? Bir taklittir bu çünkü.
Bayağı kötü, hiç izlememişsin.
48 saat <laughs> top patlasa kimse sokağa çıkmasın ki bu ani bir sokağa. Ya benim ateist arkadaşlarım var. Bu kadar Allah'tan korkmuyorlar ya. Allah yok bu kadar. Neydi o cümle ya?
Kim bilir? Yunus Külçe. Künçe.
Neyse, en çok ölümün yaşandığı gün bugündü. Yarın adım atmayın, kimsenin hayatında tehlikeye atmayın. Haberleri izleyelim. Sanırım gün boyu açıklamalar olacak. Peace. Allah hepimizi korusun demiş Seren Serengil.
Güzel bağlamış.
Herhalde bu yani sokağa çıkın ne alacağınız varsa alın dediler. Sonra bunu tokatladılar. Şey gibi dövüp sokağa ormana attığı çalışanın gibi ama metafor anlamında yani bir şey olarak tokatladılar diyorum yani ağzının payını verdiler anlamında değil yani bir ağız varsa da onun payı öyle verilmesinden bahsetmiyorum. Yani uyarmışlar kibarca Seren Hanım'ı diyor.
Bartu Ece Erken dosyasını araladığını görüntülüyorum. Çünkü uzun süredir anlayamadım. Adeta bir Erkutçasını anlayamadım seni.
<laughs> Ya inanılmaz. Neyse sonuçta Seren Serengil de
Bu ülkenin bir gerçeğidir.
biri. Aynen öyle. Erkut selam. Dün gece sokağa çıkma yasağı ilan edilir ilan edilmez dışarı çıktığını görüntülemişler.
Selam.
Ne diyorsun?
Abim, nereden duydun öncelikle?
Annenler telefon açtı. Bize şikayet ettiler seni Erkut.
Abim şimdi o olayı şu şekil anlatayım. Abim çok darlandım, çok sıkıldım. Beni bu evden lütfen ki alın. Bakın ben burada öpek öpek şey gördüm. Yani evet abim buralar artık yani tortulandım. Artık bu evden bir çıkmam gerekti. <clears throat> Yani
Erkut, ne düşünüyorsun sokağa çıkmaya, yani nasıl olacak bu iş?
abim beni bir salın. Ben bugün çünkü sokağa çıktım, evet doğrudur. Fakat apar topar hemen ceza kesmeler, bir şeyler. Yani ben köpeğimi gezdiriyorum dedim.
Köpeği olanlar ne yapacak Erkut? Köpeği olanlar.
Ben de köpeğimi gezdiriyorum dedim abi. Ama sanırım bir köpeğimin olmaması orada biraz şey yarattı.
Ama köpeğin yok.
Bir karşılıklı bir gerilim oldu. Abim köpeğim olabilirdi ama yani bu şekil olmaz. Ya bu şekilde evlere tıkılamayız. Fakat bir yandan da yani Allah tabii ki devletimizden, hükümetimizden razı olsun diyorum abi.
Kesinlikle. Ben de sana o konuda her zaman katılıyorum, biliyorsun beni. Bu konudaki duruşumu biliyorsun.
Biliyorum abi. <clears throat> Arada gitgeller yaşıyorum. <laughs> Abim biliyorsun bizim bir sözümüz vardı. Adam ol demiştik. Adam olunmuştu.
Evet.
Bununla beraber biz hala bu diziyi görüntüleyemedik. Abim bu dizide bazı şeyler olduğunu söylenmişti. Bu görüntüleri görmek istiyoruz biz açıkçası. Artık o dizi bir yayınlansın bakalım.
Peki Erkut, Sunny Side Up'ın Türkçesi nedir biliyor musun?
Abim neyin pardon ben seni tam duymuş olayım.
Sunny Side Up. Ah, canlı yayındaymışım. Sunny Side Up.
Sunny side up kırılmış yumurta olabilir mi abim?
Böyle şey, kırılmış yumurta, çok doğru.
Doğru mu?
Bravo. Peki Doktor Öz mü, Nusret mi?
Teşekkür ederim. Hangi konteks içinde abim? Çünkü Doktor Öz'ün de açıkçası bu ülkeden giden insanlarımız, bakın buradan ben sesleniyorum ve çağrıda bulunmak istiyorum abi. Bu ülkeden giden insanlar bu ülkeyi sahipsiz sanmasın.
Evet, buyur.
Yani bu ülkeyi siz terk ettiniz diye bu ülkedeki insanları bu şekilde yani şey yapamazlar abim. Yok işte bol bol affedersin cinsel beraberlik yaşayın gibi bir açıklama ben duyumsuladım kendisinden. Lütfen o ismin ve soy ismin hakkı yurt dışında da bizim temsiliyetimizde verilsin abim. Bizim sabrımız taşırılmasın abi.
Teşekkürler Erkut. Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum.
Yarın pazar değil mi lan? Yarın pazar değil mi?
Lan derken abi.
<laughs> Erkut hadi tamam, yaşın adamı ol koçum.
Ya yandan çıkmam çok iyi değil mi?
Çok kötü. <laughs>
Buna bir çözüm bulmalıyız.
Aşırı kötü. Bugün bambaşka bir haber daha var. Duygusal cephemizde, mücbir sebeplerin yumuşak karnında müthiş bir gelişme var. Gelişme değil demeyeyim de. Yani duygusal anlar yine bizle paylaşılmış. İzleyelim. Tospik'in Tospik'e bir saygı duruşudur bu.
Aa.
İşte bu videonun sahibi. Evde Kal Türkiye'yi de Tospik kardeşi, yani bir Tospik'le yapması ve yani evini sırtında taşıyan çok anlam var burada. Nuri Bilge Ceylan'ın son filmin yani çok anlam taşıyan aşırı duygusal bir video.
Ya. Nereye gidiyorsun Tospik'im?
Ve bak ve işte buluşuyor bak, iki Tospik'in buluştuğu andır bu.
Oo.
Bak. Görüyor musun?
Gerçekten görüntülüyorum.
Bak karşılıklı duruyorlar ve merhaba diyor. Bak merhaba merhaba işte S A A S A R O A B V
ARO.
A R O, Allah razı olsun Tospik, Asendi kardeşim. Ve işte
Gerçekten duygusal anlar Bartu.
<laughs> sen bu kadar duygusal bulmadın mı?
Ben biraz duygulandım açıkçası. Bugün evde kal çağrısında bulunmuştu değerli Bigot Reis. Fakat bu...
Bigot Reis burada da Emre'ye bir selam çekmiş galiba. Acaba ne olacak şimdiki gençlerin halleri diye.
Evet, doğru söylüyor. Emre'ye özgürlük gibi bir şey söylediğini görüntülüyorum neredeyse.
<laughs> Neredeyiz?
Gear Medium Reis'in.
Ve Bigot Reis
Evde kal diyor ama kendisi dışarıda. Yasak var. Sen halen dışarı çıkıyorsun. Kötü örnek.
diye hemen birisi uyarmış ve Bigot Reis
Messi uyarmış hem de, herhangi birisi de değil. Koskoca bir futbol duayından böyle bir uyarı gelmiş Bartu. Messi'nin bile Türkçe öğrenmek zorunda kaldığı bir tepkidir bu.
doğru. Yani evde kal deyip yine yeşillendi fındık dalları diye şey atıyorsun demiş Messi. Kendisine de buradan selamlarımızı yolluyoruz. İnşallah canlı yayın yapmak isteriz kendisiyle de. Messi'ye cevabı fındık bağ
Fındık, bahçem, deyim.
değil. <laughs> Ben Bigot Bey'in
Fındık bahçemi deyim anlamında kullandığını görüntülüyorum Bartu.
doğru görüntülüyorsun. Ben de yani şey diye düşündüm. Ay ne kadar romantik bir adam. Messi'ye şey diyor. Fındık bahçem.
Deyim sana.
Değil. Fındık bahçem.
Adama böyle sesleniyor zannettim.
Fındık bahçemdeyim, sen anla diyor resmen.
Medium.
Evet.
Medium gibi ya, çok iyi.
Çok çok iyi. Bigot reisimizin kah soruları, kah cevapları, kah halkımıza çağrıları çok tatlı, çok önemli. Teşekkür ediyoruz buradan kendisine.
Yerine de tokat gibi.
Acaba Seda Akgül'den boşalan koltuğa mı?
<laughs> Boşalan koltuk demişken Erol Köse'den bahsedelim istiyorsan biraz da.
Bartu, frapan bir kelime grubu sezinliyorum sözcüklerinde. Boşalan koltuk cephesinde sular durulmuyor Bartu. Boşalan koltuk cephesindeki sularda neyle ilgili durulmuyor biliyor musun? Didem Soydan. Sevdiğimiz değerli bir insan gibi görüntülüyorum kendisini.
Evet, ben de öyle görüyorum.
Tanıdığımız biri en azından, yani tanışmadığımız ama tanıdığımız bir ünlü.
Evet. Yo, ben tanıyorum.
Ünlüler dünyasından sanırım Bartu.
Evet, ünlü merhabası her zaman işe yarar.
O zaman Didem Hanım demediğini ve Didem diye hitap ettiğini görüntülüyorum.
Didem. Evet, mesela Erol Köse'ye de Erol, Doktor Erol Bey mi diyeceğiz yani şimdi?
Peki. Diyorsun.
Peki acaba Erol Köse de açıklama yaptı mı Ferhat Göçer gibi? Ben 25 senedir doktorluk <laughs> yapmıyorum. Beni de en ön saflarda kullanabilirsiniz diyor mu acaba Erol Köse? <laughs>
Herhalde Erol Bey artık herhangi bir
Ben neler biliyorum ya.
şeyin ön saflarında olmak istemiyordur gibi geldi bana artık.
Bana da öyle.
Hayatın atarını yedikten sonra bilhassa sular durulmuyor. Yine önüne gelene bir şeyler söylemiş. Didem Soydan'a bir şeyler söylüyor. Kerimcan Durmaz'a bir şeyler söylüyor. Koltuk Usta.
Ve o kadar mı?
Evet.
<laughs> Reytingler düşüyor diyor ya.
Ezgi Mola yayınımıza geliyor galiba. Ezgi Mola gelsin diyenler J.
Ezgi Mola'ya ne sormak isterdiniz?
Ezgi Mola
Canım ailem neden bitti? Samim der misin? Samim. Aa, o değildi ya.
Samim maalesef Şebnem. Ama senin diziye hakimiyeti yine de çok tatlı Bartu. Ezgi o dizide ilk sezon bir insana, ikinci sezon ise kız kardeşinin aşkına yükselen bir karakteri canlandırıyordu ve bunu da inandırıcı ve sevimli kılıyordu.
Samim.
Bartu.
<laughs> Samimi mi çalmaya çalışıyordu?
Hayır.
Kimi çalmaya çalışıyor?
F'ye basıyor Ezgi şu an.
Hayır yazmış. Gelmek istemiyor. Herhalde meşguller şu anda.
Aa.
Çöp atıyor olabilir. Geçen çöplerini kendi atar Ezgi. Ezgi'nin en büyük ünlü özelliği kendi çöplerini kendi atmasıdır.
Ece Erken'in de geçen gün bulunduğu çağrıya sanırım kulak vermiş. Ece Erken bilirsin ki Bartu demişti ki herkes önünü süpürsün.
<laughs> Önünü süpürsün demişti. Ezgi de büyük ihtimalle önünü süpürüyor şu an.
Evet Bartu, bu
Erol Köse Didem Soydan'a pornocu, teşhirci, fetişist demiş. Sanki fetişisti de böyle...
sanırım Erol Köse sekmelerini kapatmayı unuttuğunu görüntülüyorum Erol Bey'in. Yani önündeki sekmeleri okuyup yazdığını görüntüledim.
Ha. <laughs> Pornocu, teşhirci, fetişist ne ya? Böyle faşistler gibi demiş fetişisti de.
Yani
Herhalde bu siyasilerin tartışması gibi bu da böyle magazincilerin tartışması mı artık bu? Fetişist falan gibi.
benim de görüntülediğim o yönde. Yani inanılmaz, inanılmaz bir rahatlık, inanılmaz bir düzey diyoruz Bartu ve bugün aslında çok gündeme damgasını vurması gereken ama kesinlikle de vurmayan, çok uzun süredir hem de herhangi bir gündeme Bartu bir haber.
Şey mi yoksa haber? Azra Cohen'in psikolog olmadığını açıklamak zorunda <laughs> kalması.
Evet. Bartu, tüm Türkiye bugün şok bir haberle güne uyandı. Azra Cohen psikolog olmadığını açıkladı.
<laughs> Sırada Arda Yaman var.
İnşallah Arda Yaman'dan da aynı açıklamayı bekliyoruz. Sahte terapistler inşallah tek tek bu şekilde teşhir eder kendilerini diyoruz ben.
Ya bir insan psikolog olmadığını açıklamak zorunda kalacak bir pozisyona kendini düşürmek için ne kadar çok uğraşır ya.
Bir insan ne kadar psikolog olduğu pozisyonuna düşürer ki, düşürür ki, kendisini düşürtür ki.
<laughs> Ben psikolog değilim. Değilim diye açıklamak yapmak zorunda kaldı ya.
Ben psikolog değilim açıklaması gerçekten psikoloji sevenleri üzdü Bartu her şeyden önce.
Evet kesin.
<laughs> Psikoloji dünyası bugün güne şok bir haberle uyandı. Azra Cohen psikolog değil.
Psikolog değilim. Karantina günlerinde takip edeceğiniz Instagram hesaplarımda bugün Ahmet Çevik Tiyatrosu hesabını seçtim.
Harika. Harika bir hesap.
Oradakini buraya koymak değildir reis diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Olacak o kadarla yıllarca evlerimize giren Ahmet Çevik Tiyatrosu. Ahmet Çevik Tiyatrosu, Ahmet Çevik alt başlığıyla Instagram'da yayında.
Evde kal.
Her gün bir canlı yayında ünlü gibi konukları ağırlayan Ahmet Çevik Tiyatrosu.
Her gün bir canlıyı...
Hı?
Pardon, özür dilerim. Pardon, lafını kesim. Devam et.
Ahmet Çevik Tiyatrosu, kah Levent Kırca'dan senelerce skeç adı altında yediği tokatlarla olsun, abartılı ses efektleriyle atılan tokatlardan bahsediyoruz. Kah profiline yerleştirdiği asla kendisine ait olmayan bir takım görüntülerle <laughs> ne yapmaya çalıştığı olsun.
Canlıların fotoğraflarını koymuş. Bir de reklam almış. Varis tedavisi.
<laughs> İzmir'de varis tedavisi hakkında kollarını bağımsılayan bir beyi konuk almış Instagram profiline.
Evet. Ama kendisi gerçekten aşırı tatlı ya. Ya ben
Çok tatlı biri. Çok tatlı biri. Beraberce bir videosunu izleyelim mi Bartu? Kendisinin
Ramazan oyunumuzda neler yok ki? Canlı kantolar var, oyunlar var, komedi var. Peki kimler yok? Ferda yok. Ramazan oyunumuzda neler yok?
Ya inanılmaz bir video ya. <clears throat> Peki kimler yok? Ferdi Akarnur yok. <laughs> Ya böyle bir video olur mu ya? Ahmet Çevik Tiyatrosu ilahi. Sevgili izleyiciler, karantinada flört edebileceğiniz Instagram hesaplarında bugün Ahmet Çevik Tiyatrosu.
Yani
Yarın da Dost Elver gibi anlıyorum. Aa, Dost Elver.
evet.
Resmen olacak o kadar reis gerçekten de.
O yok. Şey var, şey var. Kanto var. Şey var dedikçe benim aklıma <laughs> şu video geldi ya.
Kanto var. İşebe var. <laughs> İşebe var.
Açacağım ama internetim bir şey oldu ya.
Var.
Oğlum
İnternetin bitti galiba Bartu. Bartu, internetin neden bitti?
<laughs> internetim neden bitti? İnternetin sonuna geldiniz arkadaşlar. Karantina günlerinde biraz önce biz birazdan bir saati tamamladığımız için Instagram bizi atacak ve internetin sonuna geleceğiz. Ne oldu? Ne diyor?
Ezgi bana özelden yazamazsın beni güldürebilecek bazı şeyleri. <laughs>
<laughs> Ne, özelden sana mesajlar mı atıyor?
Ya pislik ya.
İnanamıyorum.
Habire bir şey yazıyor ya. Maalesef de çok komik.
Ve burada söyleyemeyeceğin şeyler mi?
Evet tabii ki.
Ne demek ya?
Bartu, Avrupa Yakası. Aa, Kadıköy Belediyesi Cüneyt Özdemir gelsin yazmış bize şu an.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Arkadaşlar bunun screenshot'ını alıyorum izninizle.
Bir dakika, ben yazmak istiyorum. Yazmak istiyorum.
Pinlemek herhalde.
Pinlemek istiyorum muyum? Göremiyorum ben.
Kadıköy Belediyesi'ne buradan kucak dolusu sevgiler. Kadıköy Belediye'miz. Biz sokağa çıkamıyoruz. Bak ne alaka? <laughs> Kadıköy Belediyesi isyana bak. Bulmuşken. Kadıköy Belediye'mizden bazı bulmuşken hazır bazı ricalarımız olacak Bartu.
Buyurun.
Kadıköy Belediyesi'ne sormak istiyorum. Ece Erken'in bir açıklaması oldu Kadıköy Belediyesi. Herkes kendi önünü süpürsün diyor. Siz belediyecilik yapmış bir kurum olarak, halen de yapan bir kurum olarak bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Teşekkürler.
Çünkü bir belediyeye cevap hakkı doğmuş olmalı.
Ben hala yazdıklarını göremiyorum ya. Ezgi Mola'dan sonra mı yazmışlar?
Ezgi o kadar çok yazıyor ki <laughs> Kadıköy Belediyesi kaynamış. Hayır ya, Cüneyt Özdemir gelsin yazmış işte. Bak biraz yukarıda.
Bana en son mu gelecek acaba?
Tatlısınız Kadıköy Belediyesi ya.
Bir belediyenin tatlı olduğu bir anda mıyız ya biz şu an?
Adeta.
Kadıköy Belediyesi hesabı bende yazamazsın <laughs> ya Ezgi.
<laughs> Kadıköy Belediyesi o kadar tatlı ki çok yakında Kadıköy'de bir sinematek açılacak Bartu.
Gerçekten mi? Ne demek sinematek?
Evet. Ama artık bu kadarı olmaz.
Hayır yani bilmeyenler de vardı. Sunny Side Up ne demek? Ha nasıl deniyordu? Sunny Side Up'ın Türkçesi ne ya?
Sinematek elbette ki kırılmış yumurta anlamına gelmektedir ya da sahanda yumurta.
Vallahi bulamadım ya. Yukarı kadar çıkıyorum çıkıyorum bitti. Kadıköy sineması Arda Eren, Esen, ben psikolog değilim kardeşim.
Bu soruyu duyumsayamadık diyor Kadıköy Belediyesi. Bartu sen Kadıköy Belediyesi seni bloklamış olabilir mi? Çünkü sende çıkmaması çok ilginç. Bu soruyu duyumsayamadık.
Allah. Bartu abi Berkcan'ı görüyorum ben mesela. Şunu görüyorum. Kadıköy Belediyesi yok.
Bartu sen ne kadar yukarı çıktın ki?
Çok mu çıktım? Bunlar ya da bana yeni geliyor.
Olabilir. Berkcan çünkü bize yorum yapıp sonra da kendi yayın açtı diye biliyorum.
Hayır. Yok.
Bartu abi freestyle Yeşilay trap yapar mısın? Bartu hep birlikte güçlü bir ne deve ne kuş diyelim bu yayında. Hadi. Yapma yapma yapma.
Yok. Bulamadım ya. Hadi ver şiiri. Kadıköy Belediyesi, Ezgi Mola ve Saba Tümer izliyor bizi. Kah Cüneyt Özdemir, kah Enis Arıkan, ünlülerin dibi, işte burası Mücbir Sebepler gibi. Sokağa çıkma yasağının ikinci gününde
Bak yine ya.
ne yazmış ya?
Cüneyt Özdemir gelsin yazıp duruyor Kadıköy Belediyesi. Böyle bir şey olamaz.
Ya ben de çıkmıyor Kadıköy Belediyesi. Affedersiniz, ben de niye gözükmüyor efendim ya? Karımda da mı?
Ya resmen bir belediyemiz şu an bizim şiirli performansımızı bölmekte ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Ya benim herkes görüyor mu arkadaşlar bunu? Bir tek ben mi görüyorum? Beni kandırıyor musun Melikşah?
Berkcan şu an Ezgi ile arkadaş olmaya çalışıyor yorumlarda ya. Böyle bir şey olamaz.
Berkcan da her gün gelip burada anamıza bacımıza vallahi laflar edip edip gidiyor.
<laughs> Ne alaka? Babasıyla filmi varmış Ezgi'nin ya. Ne filmi var acaba? Hangi film? Şey mi yoksa Romanson'un sunduğu Kurtlar Vadisi mi?
<laughs>
Ben o filme bayılırım.
Kadıköy Belediyesi'ni asla görüntüleyemedim ya. Şiirim yarımda kaldı. Baban Ozan Güven yazmış ya.
Ben neyse ki <laughs> Ozan Güven.
Bu nasıl bir kötü bir şaka. Bunu ben yapsam bana baba şakası yapıyor diye.
Ali Ateş
Ne?
gerçekten Berkcan yakışmadı. Ali Ateş'i tanıdığımı görüntülüyorum.
Belediyeyi görüntülemeyenler var gerçekten ya.
Aa inanamıyorum. Screenshot aldım ben. Acaba sadece takip ettikleri mi yorumlarını görebiliyor belediyenin? Öyle bir şey olabilir mi?
Olabilir. Belediye, Kadıköy Belediyesi
İle özelden yazışıyor diyor Gülinler. Böyle bir iddiası olmuş. Ben screenshot'ını aldım. Takip edebilirsiniz benim şeyimden, storylerimden.
Kadıköy Belediyesi bize ulaşsın. Ben göremiyorum.
Yayına göre yapılıyor şakalar yazmış Berkcan. Teşekkürler.
Berkcan ben de bu yayındayım.
Mini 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 mini. Ben miyim ya bu yayının yaşlısı?
Asla değilsin Bartu. Senin sokağa çıkabildiğini görüntülüyorum hatta. Ünlü olduğun için herhalde ve çağrımızı dinle.
Ya ben Saba Tümer'e müthiş bir şaka. Ben Saba Tümer'le böyle konuşacaktım. Unuttum ya.
Bartu.
Unuttum. Ve nasıl şaşırırdı bunu nasıl yaptığımız konusunda çok şaşırırdı. Benim Kadıköy Belediyesi'ni görememem gibi şaşırırdım.
Belediye yayına alın demiş biri de ya. <laughs> Çok iyi fikir bu arada. Belediye yayına gelse ve şeylerimizi, sorularımızı cevaplasa.
Ya inanamıyorum. Ben takip etmiyorum ve gözüküyor dedi Sarsi.
Berkcan gelsin demiş Ezgi. Aa, ben üstteki yorumlara gittim. Bakın bütün Kadıköy Belediyesi'nin bütün yaptığı yorumların screenshot'ını alıyorum şu anda. Yarın belediyeye vereceğim bu yorumları.
Bende yok Kadıköy Belediyesi'nin şeyleri.
Ya bu soruyu duyumsayamadık diye bir yoruma yazdı ya. Onu nasıl görmedim?
Ben göremiyorum. Ben neden şirinleri göremeyen çocuklardan mıyım ben? Ha?
Resmen. Resmen öylesin Bartu. Bartu şiir.
Arada makara var. Ağlama var. Gülme var. İşeme var. Kusma var. Her şey var.
Kusma nasıl olabilir ya?
Arada makara var. Ağlama var. Gülme var. İşeme var. Kusma var. Her şey var. Arada makara var.
İnanılmaz.
Ağlama var. Gülme var. İşeme var. Kusma var. Her şey var.
Her şey. Kusma bir de böyle kusma var.
Bartucuğum yeri gelmişken bugün benzediğin ölü ünlü.
Kimdi bu ya?
Aa Bartu. Sen de iyi kötü filmlerde oynadın.
Kim bu?
Bak bakalım.
Kunan Kubilin. Ters yazılar. Yazılar ters. Belediye gözükmüyor. Ne biçim yayın bu ya?
Ayhan Işık. Kanun Namına filmindeki Ayhan Işık. Kanun Namına.
Kaan.
Umarım başkan izlemez yazmış Kadıköy Belediyesi.
Kanun.
<laughs> İnanamıyorum. <laughs>
Ya ben nasıl göremiyorum bu şakaları ya?
Umarım başkan izlemez.
Ya lütfen ben bu şakaları neden göremiyorum ya? Göremiyorum. Göremiyorum Kadıköy Belediyesi'nin ne dedikini. Gördüğüm tek şey Berkcan'ın bilimi mi. Hah, Mine ile de buluştular şimdi.
Oo hadi bakalım.
Konuşacaklar altta mini mi mi mini mi mi. Belediyenin dediklerini göremeyen bir Bartu Küçükçağlayan. Durmuyor, durmuyor ağlamam. Yayın birazdan şakkadan kapanacak, korkmayın. İnternetin sonuna geldik sanmayın.
Teşekkürler. Bu kadardı şiirim bugün. Duygusal bir günümdeyim. Kusura bakmayın.
Estağfurullah Bartu, her ay böyle bir dönemin oluyor senin ve bizi unutmayacağız diyoruz galiba ha.
Bizi unutmayacağız. Emre'ye özgürlük.
Şov patatesi olamazsın, olamadım milletin sesi.